Adventure İstanbul'dan herkese merhaba, ben Nuri. Bugün bir Forza 250 var. Konşuk Motor bize sağladı bunu. Kendilerine de buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Forza 250 ile böyle biraz bir yol yapacağız. Yani baştan söylüyorum, bu bir motosiklet incelemesi değil. Sadece bir sürücü olarak, bir scooter sürücüsü olarak ben de bıraktığı hissiyatı, neyini beğendik, neyini beğenmedik, bunları konuşalım istiyorum. Forza 250 aslında bu sınıfta kendini ispatlamış bir makine. Yani 250 cc'si yoktu. Daha önce 300'lüğü vardı. Vergi diliminden falan bir takım böyle bir X-Max'le rekabet içindeydi. X-Max öne geçti. Forza işte sol kulvardan öne geçti falan derken Forza baktı ki olmayacak. Abi dedi, biz bunun 250'liğini yapak, piyasamızı geri alalım. Çünkü Türkiye'de scooter dediğin zaman ilk akla gelen marka Honda'dır. Ben yıllarca bindim. Yani Space'i bindim, Space Alpha bindim, Activa S bindim, PCX. Hepsine bir bindik. Yani hiç aklımdan ya acaba bir de bir Yamaha mı alıp bineyim dediğim hiç olmadı yani. Honda bu konuda bu sınıfı biraz domine eden bir makine. Yeni Forza da aslına bakarsanız bu sınıftaki diğer motosikletleri, bu diğer scooterları sıraladığımız zaman hep bana bir tık avantajlı geliyor. Niye diyeceksin? Yani şimdi ne var ya? Boş yapma kardeşim. Bize burada Honda reklamı yapma. Konşuk'tan almışsın motoru. Değil kardeşim ya. Benim derdim o marka bu marka değil. Bu işten ne Honda'dan ne Yamaha'dan nemalandığımız falan da yok. Ben zaten kendim Honda biniyorum kardeşim. Bunun bazı belli başlı sebepleri var. Videolarda anlatıyoruz bunu. Niye diyoruz? Ya abi Honda Türkiye'de tutulan makine. Senede 17-18 milyon dünyada motosiklet satıyor bu adamlar. Satış sonrası var, yedek parçası var, servisi var, işte ne bileyim yan sanayisi var, her şeysi var yani. Abi benim için motosiklet eşittir Honda yani Türkiye'de. Üzgünüm yani, ben de isterdim İtalya'da yaşayayım, ucuza Ducati alayım veya işte Almanya'da yaşayayım, Afrika Twin'le aynı paraya GS alayım ama zor. Ülkemizde zor abi. Honda ne diyoruz? Parçası bol, ucuz, servisi her yerde var. Şimdi bunlar Türkiye'de Honda'ya binmenin yeterli sebepleri diye düşünüyorum. Şimdi biraz ben o yüzden yanlı değerlendireceğim. Şöyle yanlı değerlendireceğim. Honda binen birisi olduğum için yanlı değerlendireceğim. Bu arada bu gövdeden aynalar da bir değişikmiş. Alıştığım bir şey değil.
Abi makine güzel. Malzeme kalitesi güzel. Yani geçenlerde bir Kymco 250'lik bir Kymco gelmişti teste. Bindik ettik. Hatta gene böyle bir motovlog çektik. Fakat teknik bir arıza olmuş. Videonun yarısı çıkmamış. İşte bir şeyler olmuş falan. Onu yayınlayamadık. Çok da üzüldüm aslında. Çok güzel şeyler anlatmıştım orada. Şimdi abi bu sınıfa geldiğimiz zaman seçenekler belli. Forza 250. İşte Kymco'nun X-Town'du zannedersem 250. İşte SYM'de var. Tam model adını bilmiyorum. Efendime söyleyeyim X-Max var tabi haliyle. X-Max'le Forza bu piyasayı, bu sınıfı domine ediyor kardeşim. Yani Kymco evet güzel makine yapmış. İyisini kötüsünü anlattık. Eray da anlattı. Ben de biraz anlatmaya gayret ettim. Fakat abi şimdi bu makine 48-50 lirayken kusura bakmayın da Kymco'ya Kymco o 46 verir yani. Kymco verir, Kymco vermez. <laughs> Valla bence bir tık pahalı kaçıyor. Yani adam ya baksana abi şu cam. Ulan ben Afrika Twin biniyorum, onda yok lan böyle teknoloji. Güzel yani. Traction koymuş. Ekran dolu, gayet güzel. İşte akü şarjı var, hava sıcaklığı var, range'i gösteriyor, anlık tüketim vesaire. Yani bir scooter'da bir adamın isteyeceği her şey var abi. Güzel. O anlamda beğendim. Anahtarsız çalıştırma zaten artık bu sınıfta mecbur, Allah'ın emri. Niye diyeceksin? 2013 Daelim biniyorum, var abi anahtarsız çalıştırma. Sen yıl 2021 olmuş, bunu daha koymazsan adamı ıslak odunla kovalarlar yani. Bu anlamda çok güzel. Ama bu gövdeden ayna muhabbetini ben şimdi beğenmedim. Yani alışabileceğim mi bilmiyorum. Daha önce hiç böyle gövdeden aynalı bir motor kullanmamıştım. Böyle bir sport touring havası veriyor. Aslında alışınca da girince ilk soğuk ama girince alışıyorsun tadında yani. <laughs> Ufak ufak da alışmaya başladım sanki. Bana öyle geliyor. Abi motor çok konforlu, çok güzel. Yani ben PCX geçen gelmişti. PCX 125'e binmiştik. Aa dedim ya bu ne güzel dedim konforu falan ya. Şey gibi. Yani sanki büyük scooter gibi. Çok hoşuma gitmişti. Virajını deniyoruz şimdi. Gayet güzel abi. Çizgisi harika. Ekranı ben çok beğendim ya. Çok geniş, böyle her şey var. Muhtemelen evet, şuradan geçelim. Geçenki videoda biraz apaçilikler yapmışız herhalde farkında olmadan. Takipçiler uyarda eksik olmasınlar. Bugün biraz daha dikkat edeceğim. Arkadan bir tıkır tıkır bir ses geliyor. Top case'de bir şey mi var? Yoksa bir yeri mi kopmuş, ne olmuş açıkçası onu anlamadım. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Ama bu top case'in şey olması, Keyless Go'ya dahil olup anahtarsız açılması gerçekten müthiş bir şey abi. Hakikaten müthiş bir şey. Bence büyük konfor. Çünkü ben daha elimde artık o kadar alıştım ki yani anahtarı unuttum diyebilirim. Yani anahtar çantamda duruyor. Abi hiç kapat, çevir kontağı, vana mı artık kontak mı neyse git. Ulan kornası nerede bunun? Kornası üstteymiş. Çevir git abi, hiç anahtarı aldım ya masada kaldı, evde unuttum ya işte hanım anahtarı atsana camdan, böyle şeyler kalmadı abi. Çantaya koyuyorsun, bir daha da çıkarmıyorsun. Bu artık olmazsa olmaz benim için. Hatta şeyi araştırıyorum ya, diyorum abi Afrika Twin'e bir şekilde anahtarsız çalıştırma falan, anahtarsız giriş, keyless mayless bir şey yapabilir miyiz diye. Özellikle biraz çukurlara takırlara tukurlara giriyorum ki konforu göreyim diye. Abi konforu müthiş ya. Bayıldım yani. Zaten Forza 300'de de daha önce binmiştim. Deneme amaçlı binmiştim. Konforundan çok memnun kalmıştım. Hatta o zaman Esengül Honda'ya gitmiştim. Oradan bir CRF almıştık. CRF'yi alırken sağ olsun Bülent Esengül buradan izliyorsa ona da selam olsun. Noterde buluşmuştuk. Noterden dönüşte beni motorun yanına kadar Forza 300'de getirmişti. Ona demiştim ya abi dedim bu Forza 300 ne kadar konforluymuş, hiç X-Max gibi değil falan. <laughs> Ya dedi X-Max'in adı çıkmış kardeş, asıl scooter budur falan demişti de. O zaman dediğim gibi 300 cc'den dolayı biraz vergi dilimine takılıyordu. Ama onu da çözdü artık yani 250 cc'lik yapmışlar adamlar. 26 beygir falan herhalde. Gücü de gayet iyi. Şimdi birazdan otobana çıkacağım. Orada bir sürat de deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, açıkçası ben de merak ediyorum. Şurada bir duralım. Evet. Arkamda benimle beraber gelen bir kardeşim var da. Onu da yolları bilmiyormuş. Bir yerden bir yere kadar eşlik ediyorum. Bizim Nihat geçen 2300 liraya ekipman videosunu çektiğimiz arkadaş. Abi ben de seninle geleyim mi oraya kadar falan dedi. Şimdi o yanlış yola sapmasın diye bir durmak zorunda kaldım. Teknik arızadan dolayı özür dileriz. Alıcılarınızın ayarıyla oynamayın arkadaşlar. <laughs> Şimdi benim nesil olanlar bu esprileri bilir. Bilmeyenler için de peşinen özür dilerim. Abi motorun ivmelenmesi süper. Harika. Frenler başarılı. Zınk diye duruyor. Kıvrak. Aralara girmesi çıkması harika. Şahane. Dengesi müthiş. Çizgisi hoş. Honda kendine yakışanı yapmış gene. Bunu açık açık söyleyebilirim. Valla fiyattan konu açılırsa, şimdi az evvel fiyatlardan bahsettik.
Abi bu fiyatlar uygun falan değil. Onu bir geçelim. Şimdi orada bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. Bu bizim garibanlığımızdan mı? Motorların pahalılığından mı? Bunun kararını siz verin. Ama bunlar pahalı abi. 250'lik scooter'a 45-50 lira verilmez. Olmaz. Bak yakında bir video yayınlanacak. 50 bin liraya kadar alınabilecek binlik makinalar, endurolar diye. Abi şimdi bu paraya alınacak o kadar makine var ki. V-Strom 1000 var. Varadero var. 1150 GS var. Var oğlu var. 250'lik skutere bu para verilir mi bilmiyorum abi. Ben vermem. Ama yok, piyasa böyle yani. Şimdi adam 250'lik skuter istiyor. Motora başlayacak. Parası da var. Kardeşim ben iyi motora binmek istiyorum. La böyle camıyla aşağı yukarı oynayacağım <laughs> akşama kadar diye. <laughs> Ne diyeceğiz bu adama? Al ayrını gör diyeceğiz. Ama benim bütçelerim oralara çıkmaz abi. Bak ben de Daelim biniyorum. 10 liraya aldım motoru. 11 liraya aldım. Şimdi motor kıymetlendi. Daha doğrusu bizim para kıymetsizleşti. Motor şimdi 15 lira yapıyor. Bu 50 lira. Şuradan kaçalım. Abi müthiş. Gidiş harika. Bayıldım. Yol tutuşu zaten güzel. Üzerinde de iyi lastik var anladığım kadarıyla. Çevirip kafamı bakmadım lastiğine ama. Nihat bu arada arkada kaldı. Biraz yavaşlayayım. Şöyle size güzel İstanbul'umun manzarasını göstereyim biraz. Görüyorsunuz, mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Havalar da ufaktan ısınmaya başladı. Artık inşallah hep motor üstünde oluruz. Karlardan bir hafta binemedik motorlara. Kardeşlere selamımızı verelim. Artık daha inmeyelim abi motordan. Şu yasaklar da bir kalksın. Ben ya motora binemedik abi. Bu nedir ya? Yeter de pandemi mandemi koronası batsın. Allah belasını versin ya kim başımıza sardıysa. Yetti artık. Tamam ben 365 gün motora binen insanım da üşüyorum abi. Gidiyoruz üşüyoruz yani. Ne yapalım? Bir yerden bir yere gideceğiz. Onu giy, bunu giy, şunu giy. Artık biraz hava ısınsın lütfen yani. Neyse konuyu dağıtmayalım. Burada Honda diyorduk, Forza diyorduk. Geçenlerde Nihat'a aldığımız X-Max'i de bir deneyimleme fırsatı buldum. X-Max gerçi eskiden beri binerim de dedim ya bakayım uzun zamandır binmiyordum. Neyi unutmuşum? Bunun nesi iyiydi, nesi kötüydü? Ya X-Max dikkatimi çeken bir şey var abi. Yamaha'nın sitesinde X-Max Sport Scooter mı ne öyle bir şey geçiyor. Yani böyle biraz daha spor makineymiş gibi lanse ediyorlar insanlara. Yani virajı mirajı gidişi hakikaten böyle bir spor makine gibi, sert biraz. Ama abi scooter'ı adam viraj yapacağım diye almıyor ki yani sevgili dostlar, Romalılar, yurttaşlarım. Yani bunda konfor olsun, biraz gitsin, güzel dursun, aralardan böyle fıtı fıtı kıvrak geçsin. İnsanlar bunun için alıyorlar.
Bunda yani sport olup sert olmaya ne kadar gerek var açıkçası bilmiyorum. X-Max'in sevmediğim en büyük yanı abi sert. Takara tukara. Yani böbrek taşı düşürme garanti. Yani X-Max'te şu scooter'a binsen vallahi uçar gidersin yani. Bunlar sıkıntı. Forza'da bu yok. Forza konforlu. Yalnız buna traction'ı, traction'ı oynar camı koymuşsun abi. Bir de var ya bir ellik ısıtma koysaymışsın. Üf, bununla var ya ne yola gidilir yani. Böyle sadece şehir içi fıtı fıtı değil de vallahi buradan bir Edirne'ye Medirne'ye gidilir asfalttan yani. Ne yalan söyleyeyim. O tadı, o hissiyatı verdi. Oturuş pozisyonunu beğenmedim. Ben biraz daha elimde böyle pizzacı gibi oturduğum için ona alışığım. Biraz böyle ayaklar bir tık burada kaldı. Kymco'da da böyleydi. Demek ki artık tasarım buna evrilmiş. Bir şey diyemeyeceğim. O anlamda sevmedim. Başka sevmediğim ya aynaları bir türlü alışamadım. Sanki arkamı göremiyormuşum gibi ama görüyorum da yani. Halbuki şeyi de göstermiyor. Yani omuzları da göstermiyor. Gayet aynayı arkayı gösteriyor. O anlamda bir değişik yani. Şu camı biraz indirip biraz da öyleyim. Oo, çok rüzgar aldı böyle. Böyle çok rüzgar aldı abi. Hemen kaldıralım. Ama ben var ya akşama kadar oynarım bununla yani. <laughs> Çok beğendim camı. Doblacım dur canım. Şöyle kafayı çevirelim. Şimdi buradan yakıt tüketimine falan verilerine bir bakalım abi, ne diyor? 3.3 litre diyor. 250'lik bir scooter için gayet kabul edilebilir bir rakam. Akü voltaj derecesi var. Virajı dönelim. Harika. Virajını çok sevdim. Virajını çok sevdim abi. Harika. Hararet göstergesi var. Harika. Bu altta bir tane info B tuşu var ama erişmesi biraz zor. Buradan biraz böyle parmağı sokup bir fikfiklemek gerekiyor. Orada da ne gösteriyor? Ortalama tüketim mi? Anlık tüketim mi? Anlamadım. Kafam çok basmıyor böyle şeylere. Ne var? Total var. Total kilometreyi gösteriyor. Nihat'cığım buradan piste gidecek. Nihat'ı uğurladıktan sonra biz buradan dönüşümüzü yapalım. Buradan dönelim abi. Kontrol. Bir kontrol daha. Yolumuza bakalım. Nihat ehliyetini aldı ama biz biraz daha kendini geliştirmesi için burada Onur Sürücü kursundan Fatih hocamız ona biraz daha eğitim veriyor. Biraz daha bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. Bu kardeşimiz de maske takmış ama kask takmamış. Evet. Koronavirüsten korkuyor ama ölmekten korkmuyor. Neyse belayı çağırmayalım. Allah işini rast getirsin diyelim.
Abi ben ya bunda var ya virajlara böyle bir yatasım var yani. O kadar güzel virajı var. Frenler çok başarılı. Hatta şimdi bir de sert fren deneyeceğim. Bakalım ne olacak. İvmelenmesi harika. Gidiyoruz. Şöyle bir sert fren yapalım. Çiçek. Harika. ABS abi ön arka başarılı. Şöyle bir viraj yapalım. Müthiş. Yerlerde yer yer ıslak. Ona da dikkat ediyoruz. Abi virajı harika. Harika, bayıldım. Vallahi müthiş. Yani X-Max virajda bu performansı verir. Ama abi bu konforu veremez yani. Onu da açıkça söylemeliyim. Ama abi yani bu test makinasıdır diye böyle, yani bu test makinesi olduğu için böyledir diye umut ediyorum. Abi sürekli bir takara tukara var. Bir cam sallanıyor, bir şeyler oluyor. Yani test makineleri biraz haragüre kullanıldığı için böyle şeyler olması normal. Umarım şeyde böyle değildir. Yani gidip alacağımız, sıfır alacağımız makine böyle değildir. Bu arada bu makine ilk çıktığında 25 bin lira mıydı? Neydi ya? Bizim bir arkadaş hatta satın aldı. Benim Afrika baktığım dönemlerde. Ve sonra dedi ki kanka motorlar çok kıymetlendi, 32'ye satıyorum falan dedi. Vallahi şimdi de baksana ne olmuş, 46-47 liralar 50 liralar olmuş. Şu aralardan bir kaçalım abi. Ya aynalara bir türlü alışamadım ya. Çok saçma oldu yani. Yakıt tankı buradan düğmeyle açılıyor. Koltuk düğmeyle açılıyor. Tuşları söylüyordum. Ya bu B tuşuna biraz ulaşmak güç. Böyle bir parmağı araya sokmak gerekiyor. B tuşunda anlık tüketim var. Total kilometreyi gösteriyor. Kalan benzinle ne kadar yol söyleyemedim. Ne kadar yol gidebileceğinizi söylüyor. Bilgiler gayet yeterli. Abi ben zaten motorda öyle çok ekran sevmiyorum. Bu sefer adamın gözü takılıyor. Yola bakalım abi. Hep ileri bakalım. İleri bakmadan bu işleri çözemeyiz. Yani sen bakmazsan ben bakmazsam nasıl çıkar Forzalar buradan otobana diye de tatsız bir espri yapıp şu aralardan kaçmaya devam ediyorum. Cam olayı çok hoşuma gitti ya. <laughs> Vallahi süper. <laughs> Abi müthiş müthiş. Yani böyle herhalde KTM'lerin büyük motorlarında, GS'lerde falan var böyle elektronik cam. Hiç böyle bir scooter'da daha önce görmemiştim.
Tasarımı da çok başarılı. Çok böyle havalı duruyor, ağır duruyor. Yani böyle 250'lik makine gibi değil de sanki böyle bir ne bileyim Silverwing gibi, Burgman 400 gibi havalı duruyor, ağır duruyor yani, affedersiniz. Ben genel anlamda beğendim onu. Eğer bu işlere bu kadar bütçe ayırabiliyorsanız, bir scooter'a ben 50 bin lira veririm abi diyorsanız müthiş seçim. Hiç X-Max'e falan gitmeyin. Alın Forza'yı, binin abi. Ama ben gene de ülkemizde artık bir şeylerin düzelmesini istiyorum abi. Yani bugün 5000 lira maaş alan kaç kişi var aramızda? Yani 5000 lira ülkemizde iyi bir rakam abi. Asgari ücretin 2500-2800 olduğu yerlerde iki asgari ücret kazanan adam yani bu motora 10 ayda yemeden içmeden ulaşabiliyorsa abi bir yanlışlık olmalı ya. Yani bu kadar pahalı olmamalı veya paramız bu kadar kıymetsiz olmamalı. Veya yani yönetimdeki yöneticiler, bakanlar, milletvekilleri ne bileyim biraz elini taşın altına koymalı. Ya bu millet zaten Şahin Doğan olmuş 40 bin lira, bari motora binebilsin deyip ne bileyim böyle bir ucuz mu verseler bir şeyleri, vergileri mi düşürseler. Şu aradan geçebilir miyim ya, şu Jetta izin verirse. Yani bir şey yapılmalı abi. Yani dünyanın tamamında artık iki teker medeniyetin sembolü. İnsanlar bisiklete, motora binerek bir şeyleri çözmenin derdinde. Şu abiye bir korna yapsak da şuradan geçsek. Sevgili Jetta, bana bir yol mu versen acaba? WhatsApp'taki görüşmesi. Bir yol ver de şuradan geçeyim paşam be. Sağ ol. Mersi canım. Yani abi artık iyi şeyler olsun. Çok yorulduk ya. İyi bir şeyler olsun abi. Yeşil yandı. Yani bari abi adam araba alamıyor ama işine gidebilmesi için bir hususi aracı olsun, bir motoru olsun yani. 50 cc'ler 10.000 lira abi. 10.000 lira nedir ya? Yani böyle 12.500 liraya, 15.000 liraya motor oldu mu ucuz, işte hesaplı motor diye tanıtılıyor. Çok saçma abi bu fiyatlar. Bak abi ne güzel almış. Görüyor mu almadı. Dikkat etmedim. Burada biraz rüzgardan dolayı sıkıntı var. Umarım sesi alabiliyorsun. Motorun rüzgarda gidişi harika. İleride trafik tıkanıyor. Biraz yavaşlamak lazım. Ama 100 kilometre hızdan sonra bile gazı açtığında kalktı geri duruyor. O anlamda çok iyi.
Geçen bir takipçimiz şey yazmış. Kardeşim söylesenize videolarda vergi düşük, işte hep beraber Ankara'ya sürelim, bilmem ne yapalım. Ya abi bu ülkede bu işler o kadar kolay olmuyor. Ya inanın ben de çok istiyorum. Sesimizi duyuralım, bir şeyler yapalım. Yani buradan Kenan Sofuoğlu'na ulaşırsa bu video, o da tek başına bir şey yapamaz biliyorum ama ne bileyim belki mecliste gündem eder, belki biri bir insafa gelir, ne bileyim belki iyi bir şey olur, belki üstümüzden bir kuş geçer ya. Abi en azından ÖTV mi kalksa acaba ya da azalsa mı? Veya bir cc'ye kadar ya 250'ye kadar, yani bir ara azalmıştı. Evet bugün 1000 arar alacak adam vergi ödesin abi, veya Afrika Twin alacak adam vergi ödesin de. Ya bu 125'lik 250'lik bunlar da vergi olmasın abi. Ya insanlar ya pandemiden dolayı herkes 50 cc alıyor abi. Ben motosiklete binmeyeyim etmeyeyim diye borç harç bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kredi kartına taksitle almaya çalışan var. Yani tamam biz bu işi hobi olarak yapıyoruz. Bu işe cebimizden para harcıyoruz falan ama ya insanlar ulaşım için de kullanıyor abi bunu. Yani bari onlara mı bir tık fayda sağlansa? Adam motoru alıyor, kask almaya parası kalmıyor. Nasıl kalsın? Zaten motoru almış 12 ay taksitle. Bu adam kaskı montu nasıl alacak? Bir eldiven olmuş, iyi bir eldiven 1000 liradan aşağı değil. İyi bir kask 2000 liradan aşağı değil. Bir pantolon 500-600 lira. Yani ekipmanda bari bir indirim olsa, bir şey olsa. Ya biz bunları hep anlatıyoruz ama ya herhalde ulaşması gerektiği yere ulaşmıyor bunlar. Bu arada lafı da çok uzatmayacağım. Kafanızı ağrıttım biliyorum. Hakkınızı helal edin. Çok da uzatmadan motor bu kadar abi. Motor güzel. İyi gidiyor. İyi duruyor. Manevrası güzel. ABS'si var. Lastikleri yol tutuyor. Freni tutuyor. Hızlanması güzel. Son süratini deneyemedim. Kusura bakmayın. Trafik biraz yoğundu. Akşam trafiği malum. Saat 6'ya geliyor. Alınır mı? Bütçesi olana çiçek. Harika. Hiç düşünmeden alsın. Ben olsam X-Max tarafına gitmem abi. Burada kalırım. Honda'cıyız. Honda'yı da övmek için değil ama ben Honda'dan yıllardır bindim, memnun kaldım abi. Seviyorum. Bana hep ihtiyacım olan şeyi sundu. Selesi şimdilik bir sıkıntı gözükmüyor. Ama yorum yapmak için de çok fazla yol yaptım denemez. Uzun yolda biraz yoracak gibi. Selesi biraz sert. Yumuşatma çözümlerine gidilebilir. Ama bu sınıfta da zaten çok yumuşak bir sele herhalde beklemiyoruz anladığım kadarıyla. Fiyatının hakkı mıdır değil midir kararı siz verin. Yani X-Max Kymco 46-48 bin lirayken bence Forza parasının hakkıdır. Ben X-Max'ten daha fazla şey buldum burada.
Ama X-Max'in de şu yeni Teknopack midir nedir? Yeni bir şey çıkarmışlar. Ona bir bakın derim abi. Bir kıyaslayın. Elimize geçerse biz de kıyaslayıp anlatırız size seve seve. Burada niyetimiz kimseyi övmek de gömmek de değil. Ben çok beğendim. Siz de imkanınız olursa Konşuk Motor'a gidin. Test makinesi aha işte gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Gidin, ehliyeti A2 minimum ehliyeti olan gitsin. Abi ben bunu bir deneyeceğim desin. Bir binsin. Sağına soluna baksın. Sadece bu Nuri'nin anlattığıyla yetinmeyin abi. Ablacığım bir saniye. Sen gidin bakın deneyin abi. Kafanıza yatıyorsa alın binin güzel güzel sürün abi. Adventure İstanbul'dan bugünlük bu kadar. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştım. Yanlış bir şey söylediysem, sürçülisan ettiysek affola. Burada amacımız bir şeyi övmek de gömmek de reklamda değil. Burada size şu videoyu izleyenler içinden bir kişine bir faydam dokunduysa benim misyonum, görevim yerine gelmiştir abi. Başka da hiçbir beklentim yok. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Gruplarda, Facebook'ta, WhatsApp'ta paylaşmayı unutmayın. Olabildiğince çok insana ulaştırmaya çalışın ki abi çok insana faydamız dokunsun. Bir yanlışımız varsa da yorumlarda bildirin. Yorumlarda görüşmek üzere diyeyim. Kendinize iyi bakın. Tekeriniz düz bassın. Hoşça kalın.